Camide kul Rabbini bulur ya, verem odur ellerin duada. Kur'an okur peygamber yolunda, İslam huzur öğrendim. Vay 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 canım hocam hoş geldin. Hazırdık bizde birçok dua var kafamda ezber. Ah be kunutta takıldım işte, duramam yok evde falan. Kalkarım sabah kursa yola. Sabret ey hocam sen de bize, neler öğretirsin her sene. O ki ahlakın örneğidir, Hazreti Muhammed ey Nebi. Sözleri benim ezberim, hadislerini öğrenelim. Yazdı hafızam kalbime, sorsunlar bana söyleyeyim.